Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle Doğru Marmara filmimizin diğer 4. bölümüne geçtik. Başak ne hakkında yanında dedi, devam ediyor. Bu arada arkadaşlar, filmimizin sezon finalini yaptık. Bu film hariç. Şöyle karar verdim. Ege Otobüsü filmimizde 11 10 tane oluyor ya. 5 5'ini yapacağız. 5'i kalacak. Öyle öyle atlayacağız. 5 5 yapacağız. Yani yarısını yapacağız, yarısını yapmayacağız. Bu Stars'ta da kısa videolar çekeceğim. Albraw'da. Şöyle yani diyelim 6695 kupayım. Onu çekeceğim. 6700 olduğumu çekeceğim. Öyle yani. Öbür güne de daha karar vermedim ne yapacağız diye arabam yapacağı de. Neyse başlayalım. Bölüm 20. Ekin. Erdal, senden nasıl kurtulacağım ben? Günlerdir bunu düşünüyorum. İlaçlar biraz sanırım fayda vermeye başladı. Biraz daha güçlü gibiyim sanki. Ama korkularım tam geçmedi. Bu yüzden de karar vermeye ve harekete geçmeye korkuyorum. Aslında biraz oyalanacak bir şeyler bulsam kendime, okuduklarımı bir blog açarak yazıya mı döksem? Kimsenin bilmediği bir adres açarım. Sosyal medyada orada da paylaşırım. Belki ileride kitap olur, olmasa bile bir çeşit de deşarj olma yöntemi sayarım kendime. Sadece onun sayfasından ve kızlara bakmaktan uzak durmalıyım. Bunu başarabilirsem ve Erdal'a yakalanmazsam bence sorun yok. Erdal'ın gelmesine çok var daha. En iyisi başlayayım ben. Önce bir blog açayım, sonra da Facebook adresi. O kadar dalmıştım ki kapının açıldığını duymadım. Bilgisayarın başında kendimi kaplamış blog ve Facebook sayfası açmakla ilgili uğraşıyordum. Arkamda birinin olduğunu hissedip döndüğüm anda bir tokat patladı yüzümde. Erdal'dı bu. Gözlerinden alev çıkarak bakıyordu. Erdal, ne yapıyorsun sen? Diye bağırdım. Seni kaltak. Bakıyorum da artık mail dışında işe başlamışsın. Ben sana bu bilgisayar iş harici açılmayacak demedim mi? Ne biçim konuşuyorsun benimle? Sadece okuduklarımı aktarmak için blog açıyordum. Ne var bunda? Bana böyle davranamazsın. Nasıl davranacağımı sana mı sormayacağım herhalde. Çok çirkin konuşuyorsun benimle. Yapma. Ben senin sadece sevgilinim. Benim üzerimde güç gösterisi yapamazsın sen. Sen kim olduğumu anlamamışsın kızım. Hiç kimsesin artık. Yeter. Erdal, bitti. Çık git evimden. İstemiyorum artık bu ilişkiyi. Bitti. Sen kimsin lan? Beni kovuyorsun. Ben sana o kadar emek vereceğim. Sen canını sıkınca siktir çıkacaksın. Yok öyle ya ama. Erdal hem söylüyor hem de üstüme üstüme geliyordu. Korkuyordum. Gözü dönmüş gibiydi. İyice yaklaştı yanıma. Gözlerindeki anlamdan korkuyordum. Hem de çok. Önce boğazımda tutup Boğazımdan tutup beni kanepeye fırlattı. Sonra da kemerini çıkarttığını gördüm. Tanrım, şiddetin boyutu her geçen gün artıyordu. Çirkin cümleler sarf ederek iyice yaklaştı bana. Kanepede sıkışmış kımıldayamıyordum. Üstümdeki tişörtü hızla çıkararak bedenimi çıplak bıraktı. Önce göğsümü yavaşça okşadı. Sonra da elindeki kemerle hızla vurdu. Acıdan başım dönmüştü. Kendimi kurtarmaya çalıştıkça daha çok canım yanıyordu. İkinci darbeyi yediğimde baygın düşmüştüm. Erdal'ın üstümde olduğunu, göğüslerimin büyük bir iştahla kavradığını hissediyor ama engel olamıyordum. Sadece bedenimin üstünü kullanarak tatmin olmaya çalışıyor ama erkekliğini tam olarak kaldıramıyordu. Üstümde sürtünüşünü ve söylenmelerini hayal meyal hatırlıyorum. Sadece bedenimin üst bölgesinde yaşamaya çalıştığı tatmini başaramayınca ağzımın kenarlarında hissettiğim erkekliğine midem bulanıyor. Yarıya baygın halde ayılmaya uğraşıyordum. O ise kulağımın dibinde eğilmiş. "Al şunu ağzına hadi" diye inler ve emreder şekilde oluyordu beni. Ben yapamıyordum. Yapamadıkça kemerle tekrar vuruyordu. Her darbe bedenime zarar veriyor ama ruhuma ezip geçiyordu. Böyle bir muameleye neden maruz kaldığımı hiç mi anlamıyordum. Ne zaman bu hale gelmişti ya da hep böyle miydi bilmiyorum. Ağlayarak ve yarı baygın halde dediğini yaptım. Ağzıma her girişinde öğürüyor, boğulacak gibi oluyordum. Sonunda sarsılarak üstümü boşalttığında üstümden kalktı ve ben de nefes alarak sıkıştığım kanepenin üzerinde ağlayarak, üzerine ağlayarak kapandım. Erdal evden çıkarken tek bir şey söyledi. Akşam geldiğimde konuşacağız. Sakın bir yerlere arayayım da kaçayım deme. İğne deliğine girsem bulurum seni. Sakın. Kapı sesini duydum, gitmişti. Koşarak kaçmalıydım bu evden. Hem de hemen. Kalkıp banyoya koştum. Üstümü temizledim. Giyecek bir şeyler ararken yeniden o çaresiz bırakan kriz yakalamıştı beni. Hissediyordum. Birazdan bütün benliğimi saracak ve ben yine korkuyla onu arayacaktım. Kelimelerin bile kısaltılarak kullanıldığı bir alemde gerçek bir aşkı doğurdum ben, anlamadım. Şöyle arkadaşlar. Bölüm 21. Efe, Duygu. Bak Efe, o kadın kimdir, nedir bilmem ama ne yapıp edip kurtarın onu. Sana sadece bunu söyleyeceğim. O kadını kurtarın. Bana anlat Duygu. Bilirsem kontrol altına almam daha kolay olur. Efe, Erdal bir sadist, cinsel sadist. Bir çeşit parafili yani, psikolojik olarak hasta biri. Ayrılma sebebimiz benim onu aldatmam değil. Kaldı ki böyle olsaydı şu an yaşamıyor olurdum. O gerçek bir psikomanyak. Ben bana yaşattıklarını atlatmak için tedavi gördüm. Biz evlenecektik. Askerden döndükten sonra ilk defa cinsel olarak bir şeyler yaşadık. Önceleri sadece bir tat olarak algılamadım. Ama birkaç ay sonra artık şeyler yapmaya ve terapi etmeye başlayınca ayrılmak istedim. Yaşadıklarım anlatılabilir ya da konuşulabilir şeyler değil. Psikoloğumla bile bunları çok zor konuştum ben. O kadın şu anda tahmin edemeyeceğin kadar iğrenç ve korkunç şeyler yaşıyor. Bundan emin olabilirsin. Nasıl kurtarırsınız bilmem ama bir şeyler yapın. Ben durumu anladığımda konuşmaya çalıştım ama reddetti. Gerçi bana kızgın olduğu için biliyorum ama yine de zor da olduğunu anlatacak tek bir şey söylemedi. Söylemez, söylemez. Öyle korkutmuştur ki onu asla kimseye bir şey söyleyemez. Benim abim olmasaydı ben de kurtulamazdım. Abim fark etti bendeki korkuyu. İzlemiş bizi, o kurtardı beni. Ha, bu o kadar da kolay olmadı. Ben bu yüzden İzmir'e taşındım. Ailem de benimle beraber her şeyi bırakıp kaçmak zorunda kaldı. Kurtulduk yani, öyle umuyorum. Onların da sanırım bir yıl olmuş, öyle sözde. Kendine yeni kurban bulunca aramaktan vazgeçti demek ki. Tabii o arada kaç kadın kurban etti düşünmek bile istemiyorum. Erdal çok iyi aşık yapar. Hatta yapamaz. Kendince aşkı yaşar. Ama onun aşk anlamı eşittir sekstir. Ama normal insanların yaşadığı gibi değil. Umarım anlatabilmişimdir. Ne yapacağım ben Duygu? Nasıl yardım edeceğim Ekin'e? Bilmiyorum Efe ama işinizin zor olduğu konusunda uyarmam lazım sizi. Ben polise de verdim ama kanunlarımız biliyorsun ki çok işe yaramıyor bazı konularda. Abim beni çekip alınca biz polise anlattık durumu. Ondan önce asla cesaret edemedim. Çok korkuyordum. Duygu teşekkür ederim. Ben senden telefonumu alabilir miyim? Ben bu konulara dahil olmak ve onu tekrar hayatıma çekmek istemiyorum. Hayır hayır, dahil etmeyeceğim. Sadece aslında konu biraz karışık. Ekin benden ve tüm arkadaşlarından koptu. Arkadaşları da bu kopuşun sebebinin ben olduğumu bildiği için görüşmüyorlar benimle. Onlara anlattığımda bana inanmayabilirler. O zaman seninle konuşturmak isterim. Sadece bu yüzden söz veriyorum. Bunun dışında bir şey için aramayacağım seni. Söz. Peki yaz o zaman. Efe Duygu'nun telefonu kaydettikten sonra ayrıldılar. Duydukları dehşete düşürmüştü onu. O gece Ekin'i hastaneye götürürken Ekin'in telefonunu almış, kendi numarasını aramış ve kaydetmişti. Ama hiç aramadı Ekin'i. Yine hayatını alt üst etmemek için uzak durmaya söz vermişti kendine ama bu durum başkaydı. Önce Ekin'i aramaya karar verdi. Telefonu tuşladı ve bekledi. 3, 4 sefer çaldı. Fakat açılmadı telefon. 5 dakika sonra tekrar aradı. Bu sefer daha uzun çaldı. Evet, açıldı telefon ve ağlamaklı bir ses duydu Efe. Ekin, Ekin benim Efe. Sadece hırıltılı sesler geliyordu ve ara ara hıçkırık sesi. Ekin sen misin? Neden ağlıyorsun? Ekin cevap ver bana. Ben. Yok bir şey, paniğim tuttu. Atak geçiriyorum. Erdal'ı arayacağım. Yok bir şey. Ekin arama Erdal'ı. Ekin bak konuşmamız lazım. Tehlikedesin, lütfen konuşmamız lazım. Arama beni Efe. Sakın arama bir daha. Bak Erdal fark eder, sıkıntı olur. Ne olur arama. Telefon kapanmıştı. Efe durduğu yerde duramıyor. Ne yapacağını şaşırmış bir şekilde Karşıyaka çarşıda Dolanıyordu. Aylin'in ofisi de buradaydı. Gitmeli miydi? Anlatmalı mıydı? Çaresizlik bu olsa gerek diye düşündü. Onu kurtarmalıydı. Ne pahasına olursa olsun kurtarmalıydı. Bu hayatı seçmesinde kendisini sorumlu tutuyor ve ne kendini ne de Nazan'ı affedebiliyordu. Cep telefonundan internet üzerinden Aylin'in ofis adresini buldu. Bulunduğu yerde çok yakındı. Artık görüşme, yüzleşme ve yardım isteme zamanı gelmişti. Ekin zor durumdaydı ve bunun için suçluluk hissediyordu. Bulduğu adrese vardığında ikindi vaktiydi. Ofiste olacaklarını umut ederek binaya girdi. İkinci kattaki ofisin zilini çaldığında karşısında kıpır kıpır bir genç kız gülümseyerek ona bakıyordu. Aylin Hanım'ı görmek istediğini söyleyerek içeri girdi. Kapıyı açan asistan kız ona odanın yerini işaret ederek buyur etti içeri. Aylin'in kapısı açıktı. Odada başka kimse görünmüyordu. Kafasını uzatarak çekingen bir ses tonuyla merhaba diyebildi ancak. Aylin kafasını kaldırdığında Efe'yi görünce kısa süreli bir bakış atıp burada ne işin var senin diye sertçe karşıladı onu. Efe direkt içeri girip karşısındaki koltuğa oturmuştu bile. Efe, ne işin var dedim sana. Neden geldin? Aylin, konuşmamız lazım. Senin zırladıklarını dinleyemem. Efe, seninle bizim konuşacak hiçbir şeyimiz kalmadı artık. Konu Ekin Aylin ve inan bana bunu duyduklarından sonra böyle düşünmeyeceksin. Bölüm 22. Ekin Erdal. Kendime gelmem çok uzun zaman aldı. Akşam Erdal geldiğinde belki de çok daha fazlasını yaşayacağım. Allah'ım bana yardım et. Bu kez lütfen yardım et. Okuduklarıma inanmak, bana şah damarından yakın olduğunu hissetmek istiyorum. Bana bir yol göster, bir işaret ver, bir şeyler yap. Allah'ım dayanamıyorum. Saatler geçti. Vücudumda darbe ve kemer izlerinin acısıyla günü geçirdim. Erdal her zamanki gibi <clears throat> saatinde gelmedi. Hiç gelmemesini umarak uzandım bir şekilde. Ama bir yandan da yalnız olduğumu hatırladıkça korkuya kapılıyor, küçük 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 ataklar geçiriyor. Ne kadar istemesem de Erdal'ın eve gelmesini bekler buluyordum. Kendimi iflas hastalıklı bir bağımlılık gibiydi. Kendimi uyuşturucu maddeler gibi beni zehirliyor ama ben korkularımın esiri olmaktan kendimi kurtaramadığım için de ondan kopamıyordum. Gecenin ilerleyen saatlerinde kapı sesine uyandım. Saat gece 12'yi 9 geçiyordu. Kapı açıldı. Erdal sarhoş geldi eve, gözler çakmak çakmak bana bakıyordu. Aklından neler geçtiğini kestirmek zordu benim için. Kısık sesle sadece <clears throat> hoş geldin diyebildim. Oysa hiç hoş gelmediği açıktı. Ayakkabılarıyla içeri girdi. Kanepede yanıma oturdu ve viski istedim. Yeterince içmiş olduğunu söyleyerek Vazgeçirmeye çalışsam da bakışını yüzüme diktiğinde kendimi mutfakta ona viski doldururken buldum. Viskisini yudumlarken bana bakışının anlamını çözmeye çalışıyordum. Bu gözler çok şey anlatıyordu. Arada pişmanlık, bazen öfke, çokça ve şehvet, an ve an değişen ruh halini izlerken başıma gelen nelerin geleceğini beklemek yerine yatak odasına geçtim. Yatakta öylece oturdum. İçeriden sesleri dinliyordum. Kendi kendine konuşuyor, ne dediğini anlayamıyordum. Çok da önemli değildi. Bir saat şunu saçmalamalarını dinleyerek geceyi geçirmek istemedim. Üstümü değiştirip yatağa girdim. Tek istediğim huzurlu bir uykuydu. Tam dalmak üzereydim ki yatak odasının kapısı açıldı. Erdal kapıdan bana bakıyordu. Çıplaktı. Bölüm 23. Aylin, Efe, Selin. Aylin şaşırmış bir halde Efe'yi inceliyordu. Yıllardır görmediği bu adam şimdi hayatını mahvettiği kadın için çalmıştı kapısını. Bizden bile uzak olan Ekin onunla mı girecekken, onunla mı görüşüyordu yani? Bu Aylin'in canını acıtmıştı. Efe tam söze girecekken kapıdan Selin girdi. Aylin'i ziyarete gelen Selin karşısında Efe'yi görünce üzerine atıldı. Selin duygularını saklamayı başaramazdı zaten. Aylin içinde geçen şeyi Selin'in yaptığını görünce müdahale etmek istemezdi. Neler olduğunu anlamın tek yolunu sakin kalmakta olduğunu bildiğinden Selin'i durdurdu. Aylin bırak hırsımı alayım şundan. Hangi yüzle geldin sen buraya? Mahvedecek bir şey kalmadı Efe Bey. Daha ne istiyorsun? Selin sakin ol. Ekin'le ilgili konuşacakmış. Saçmalama Aylin, bizimle konuşmayan Ekin bununla mı konuşuyor? Eğer öyleyse o da gözümde yok olur. Sakin olursanız anlatacağım. Ekin'i gördüm. Sadece tesadüfen gördüm. Ve inanın bana acil müdahale gerektiren bir durumda. Yardıma ihtiyacı var. Ekin intiharın eşiğinde sürükleniyor. Son cümleyi odasından sesleri duyarak gelen Rıdvan da duymuştu. Hepsi şok olmuş halde Efe'nin yüzüne bakıyordu. İnsan olabilmenin ayrıcalığına ulaşmak için savaş veriyordu tüm beşerler. Bölüm 24. Erdal 2. Neden çıplak ve neden bana öyle bakıyor? Korkuyorum, çok korkuyorum. Elindeki nedir? Neler oluyor yine? Erdal gözü dönmüş bir şekilde yatağa doğru ilerledi. Ben yatak başında demirlere tutunarak kendimi yukarı çektim. Bir taraftan da komodinin üstünde kendimi korumak için bir şeyler olup olmadığını bakmaya çalışıyordum. Tam o sırada Erdal bileğimden kavramış ve bir elimi yatağa bağlamıştı. Ne olduğunu anlamadan diğer bileğimi de bağladı ve ben sadece boşta kalan ayaklarıma direnmeye çalışıyordum. Erdal saçma sapan konuşmaya başlamıştı. Çıplaktı. Başımda dikilmiş bir taraftan içiyor, bir taraftan da bana bakıyor ve anlamsızca konuşuyordu.
Saçma sapan bir oyuna alet etti beni kahpe. Ben de salak gibi kurbanıma aşık oldum. Erdal, hiçbir şey anlamıyorum. Kimden bahsediyorsun? Kurban kim? Erdal, çöz beni, konuşalım. Lütfen bak, çok sarhoşsun. Uyuyalım sakin sakin. Sabah konuşalım. Ne varsa konuşalım. Konuşacak bir şey yok. Bu gece her şey olabilir. Her şey. Sana efendinin kim olduğunu göstereceğim. Sahibinin kim olduğunu göstereceğim. Bana itaat etmeyi öğreteceğim. Diyerek hızla salona girerek cep telefonu ve bilgisayarı alarak tekrar geldi. Yatağın kenarına bıraktıktan sonra ayaklarımı da bağladı ve bir makasla üstümdekileri yavaş yavaş keserek çıkarttı. O kadar ağır ve sakin davranıyordu ki neler olacağını kestiremiyordum. O makasla beni öldürmeyi planlıyorsa eğer bunu yapması için içten içe dua etmeye başladım. Artık bu onursuzluğa, bu acizliğe dayanamıyordum. Bu kadar sakince hareket etmesi beni daha çok korkutuyordu. Bilgisayarı açtı. Flash belleğini takarak bir film açtı. Sevişme olamayacak kadar iğrenç sahnelerin ve vahşetin olduğu bir film. Gözlerimi kaçırdıkça o kafamı bastırarak sabit tutarak izlemeye zorluyordu. Gözlerimi her kapattığımda da tokadıyla kendime geliyordum. Ölmeyi hiç bu kadar istememiştim. İzle bak, bunlar bu gece sana da olacak. Ben senin sahibinim. Benden başka kimseyi düşünemeyecek hale gelinceye kadar bunları yaşayacağız her gece. Beni her akşam buradaki gibi çıplak ve aç karşılayacaksın. Her gece. Erdal lütfen bununla beni kendine bağlayamazsın. Hem zaten seninim ben. Daha ne istiyorsun benden? Yine bir tokat dudağıma patladı, ağzıma dolan kan tadını anlamıştım. Sen benim değilsin. Aklın o puşta hala. Onu unutana kadar bunlar senin hayatın olacak. Saçmalıyorsun artık bir. Bırak beni. Yine bir tokat. Saçmalamadığımı göreceksin. Saçmalamadığımı göreceksin. O kahpe yüzünden tanıdım seni. Ama aşık oldum sana. Sonra sen ne yaptın? Hiç sevmedin beni. Hiç. Kimden bahsediyorsun anlamıyorum. Konumuz bu değil. Senin küçük konumuz benim senin sahibin olduğum. Hadi sahip de bana. Hadi saçmalama Erdal. Bu saatten sonra sen benim hiçbir şeyimsin. Yine bir tokat. Sesini yükseltme sakın. Bu gece bağırdığını duymayacağım. Yoksa ağzını da bantırım. Komşularımızı rahatsız etmek istemeyiz değil mi? Sonra aşk gecemize katılmak isteyenler olabilir. Sesi alaycı, vahşi ve tam bir ruh hastası gibi çıkıyordu artık. Bense sadece ölmek istiyordum. Önce telefonumu alıp kafama bastırarak bir cevizi kırar gibi kafamın üstünde kırdı. Alnımdan kan süzülüyordu. Telefonun kırılan ekranı alnımı yaralamış olmalıydı. Sonra bilgisayarı kapatarak göbeğimin üstüne koydu. Ampulün sıcak hissi yayıldı vücuduma. Bunu görünce Bunun üzerinde çekiçle kırmak istiyordum ama malum gece aşk gecemizde komşularımızı rahatsız etmeyelim diyerek sessizce güldü. Bu aletle aldattığın kocanı ve vurduğun sevgilini yine bu aletle unutturacağım sana. Tek tek bilgisayarın tuşlarını söktü. Sonra bir manyak gibi tuşları elinde sallamaya başladı. Benim adım ne? Erdal diye bildim korkarak. Evet bakalım. E harfi nerede? Avucuna topladığı bu tuşlardan E harfini bularak zorla viskiyle birlikte yutturdu bana. Erdal'ın E'sini mi yutturmuştu bana? Yoksa Efe'nin E'si miydi? Ne önemi vardı ki artık? Bu geceden sağ çıkarsam akşam benim ölümü bulacaktı nasıl olsa. Bundan emindim. Bu hayatta daha fazla katlanamam artık. Bu kabusu ben başlattım, ben bitireceğim. Erdal bilgisayarı eline alarak yukarıya kaldırdı. Bana vuracak sandım ama o laptopu ters katlayarak kırdı. Bilgisayardan çıkan çıtırtı seslerinin arasında konuşmaya başlamıştı. Bundan sonra ne telefon ne bilgisayar olacak. Anahtarım bile olmayacak. İş bahanesiyle bana mı da mı boynuz takacaktın? Al sana boynuz diyerek bilgisayarın ekranından kopan bir parça camla kasığıma ince bir çizgi çekti. İnce ince kanadığını fark ediyordum. Kızlık kanı gibi baksana derken gözü dönmüştü. Kadınların hepsi mi? Lan! Küfür var arkadaşlar. Bir tane bakire denk gelmedi. Zevkle basayım. Ama şimdi bak ne güzel kanıyor. İnce ince sızıyor bacaklarının arasına. Tamamen şuurunu kaybetmiş gibiydi. Kasıklarında başını hissettim. O zevk alırken ben için için kanıyordum. Kafasını kaldırdığında dudaklarına bulaşan kanla bütün vücudumu hoyratça sıkmaya başladım. Morarmayan bir yanım kaldı mı diye merak ediyordum artık. Sadece işkence ederek bana sahip olma oluyordu. O an ölmek istedim. O üstündeki ölmek ve cesedimle kaybolmak istedim. Bu dünyada hiç yaşamamış gibi yok olmak istedim. O gece içkiye rağmen defalarca işkenceyle benimle ben ellerim kollarım bağlı ve ses çıkarmadan katlanmaya çalıştım sadece. Alnımdan akan kan dudağımdakiyle birleşiyordu. Gözyaşlarım da onlara eşlik ediyor. Kaşıklarımdaki kan ince ince sızmaya devam ediyorken o hoyratça içimde gidip gelmeye devam ediyordu. Bu kaçıncı bir birleşmeydi sayamadım. Ne kıvranıyordu bu adam? Bu nasıl olabiliyordu? Anlam veremiyordum. En son duvardaki saate baktığımda saat 3'ü 9 gösteriyordu. Kendime geldiğimde yanımda yatıyordu. Ben uyanıp kıpırdanınca o da uyandı. Günaydın sevgilim, nasılsın? Kim olduğumu anladın mı? Ama sen kalın kafalısın, anlamazsın diyerek banyoya gitti. Geri geldiğinde ben ağlamaktan ve darbelerden şişmiş, şişmiş yüzümle ona bakıyordum. Şimdi her aile babası gibi işime gidiyordum. Aa bak aile babası dedim. Kız ne dersin? Belki bu güzel geceden bir aşk çocuğumuz olur ha? Vallahi iyi fikir. Dur senin şu hapları da yok edelim diyerek tüm doğum kontrol haplarını alıp banyoya gitti. Sifon sesine bakılırsa klozete atmış olmalıydı. Geri geldiğinde yüzünde anlamsız bir mutluluk vardı. Vallahi bana babalık yakışır ha. Şöyle aslan gibi bir erkek çocuk. Kız istemem bak ona göre. Bir daha tahammülüm yok. Erkek olacak. Şimdi anahtarını alıyorum. Kapı kilitli. 3. kattan da atlamayı düşünme sakın. Ölmez. Sakat kalırsın başıma bir de. Telefon yok, bilgisayar yok. Akşam her kadın gibi erkeğin de ölmesini bekleyeceksin. Söz kız bu gece şefkatli senin. Tam, tam senin istediğin gibi. Malum çocuk çalışacağız değil mi? Çocukları şiddetten uzak tutmak lazım. Şu yüzünü gözünü düzelt ben gelene kadar. Buz falan koy, krem sür, ne bileyim işte. Şu makyajla her şeyi hallediyorsunuz ya. Ama kıskandı iki çizgi çiziye bir şey sürme. Orası ben yine kanasın acayip zevk aldım. Bu gece kızım çok güzeldi. Diğer gelip iğrenç bir şekilde beni öptükten sonra tek elimi çözdü. Gerisini sen artık. Ben hadi kaçtım ben. El salla bakayım sahibine diye geriden çıktı. Ben yaşıyor muyum şu anda, kabus muydu dün gece? Yavaşça iplerin gevşemesiyle diğer elimi çözüp yatakta doğrulduğumda kendimden korktum. Çarşaf kan içindeydi. Ciddi bir kanama vardı. Vücudumda morarmayan tek bir nokta yoktu. Hızla ayaklarımı çözdüm ve doğrularak banyoya gitmeye çalıştım. Ayağa kalkınca kan boşaldı bedenimden. Adet kanaması olmazdı bu. Gecenin bana armağanı yırtılan bir vajina olmalıydı. Aynaya baktığımda vücudumu da yüzümü de tanıyamadım. Alnım ve dudağım mosmor ve kan içindeydi. Küvete doğru yaklaşıp suyu açtım, sonra vazgeçtim. Nasıl olsa öleceğim, güzel görünmeme gerek yok. Banyodan çıktım, camın önündeki koltuğa oturup uzun süre dışarıyı seyrettim. Kendime geldiğimde öğlen olmuştu. Üstümde sadece sabahlık vardı. Sabahlığın yumuşak dokusu bile canımı yakıyordu. Giyinmek istemedim. Canım çok yanıyordu. Mutfağa gidip su kaynattım. Nescafe yaparken ocağın gaz düğmelerine takıldı gözüm. Sonra kahvemi alıp aynı yere oturdum. Sigaram ve kahvemle bir koltukta oturuyordum. Daha doğrusu oturmaya çalışıyordum. Çünkü kalçalarımdaki morluk ve ağrılar oturmama da engeldi. Yine de kahve keyfimi bozmayacaktım. Bu son kahvem ve son sigaramdı. Son sigara diye aklımdan geçirirken Efe'yle internette görüntülü konuştuğumuz zamanlarda bir türlü bilgisayarı kapatıp ayrılamazdık. Hadi son sigaramızı da içip kapatalım derdik ama o son sigara hiç bitmezdi. Şimdi biteceğini biliyorum. Son sigaram ve son kahvem. Son nefes alışlarım. Yerimden usulca kalktım, mutfağa gittim. Bardağımı tezgahın üzerine bıraktım. Sigaramdan son nefesimi çektim ve ocağın tüm düğmelerini açarak yere oturdum. Sen bana yardım etmedin Tanrım. O zaman ben kendi içimi kendim görürüm. Öbür tarafta görüşmek üzere. Kalbine yerleşsem de göçebe olmaktan kurtulamıyor ruhum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir dahaki Doğru Marmara bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seven bir Marmara'dan Tatlı Foto kanalı var. Bu arada arkadaşlar, bu hasta Ak Beyaz Team kulübümüze gelmenizi bekleriz. Size başka yardımcılığı vermeyeceğim arkadaşlar. Kıdemli üye vereceğim. Çünkü başka yardımcılığı verince kulübümü dağıttırabiliyorsunuz. Ben de yeni kulüp oluşturuyorum. Oraya da hepinizi beklerim. Yüksek kupalılar ama aktif olmayanları atacağız. Haydi bay bay.